Merhaba, bugün sizin için 4 haber derledik. İlk haberimiz Kazakistan'dan. Kripto madenciliği ile ön plana çıkan Kazakistan, 2022'de kripto madenciliği vergilerinden 7 milyon dolar elde etti. Yerel basına çıkan haberlere göre Kazakistan hükümeti kripto para madenciliğinin mali yükünü düzenleyen değiştirilmiş bir yasayı yürürlüğe geçirmişti. Yani Ocak 2022'de madencilik kuruluşlarının elektrik tüketimine bağlı olarak dijital madenciliğe vergi getirmişti. Bu verginin getirilme sebebi kripto madencilerinin ulusal elektrik şebekesini düşük vergili kullanması nedeniyle artan ulusal rahatsızlıktı. Bu yasanın uygulanmasının ardından da 2022 yılında kripto madencilik şirketlerinden yaklaşık 7 milyon dolar vergi tahsil edilmiş oldu. Kazakistan neden kripto madenciliğinde adını sıklıkla duyduğumuz bir ülke diye sorduğumuz zaman bazı çevreler, bazı kişiler Çin'in madencilik faaliyetlerine yönelik baskısının ardından Kazakistan'a olan ilginin arttığını belirtiyor. Bu arada Cambridge Center for Alternative Finance verilerine göre Ocak 2022 itibariyle Kazakistan toplam Bitcoin hash oranının %13.2'sine katkıda bulunarak ABD ve Çin'in hemen arkasında yer aldı. İkinci haberimiz Arjantin'den. Arjantin Merkez Bankası'ndan kriptoyu baskı altına alabilecek bir hamle geldi. Şöyle ki banka geçtiğimiz gün yaptığı bir açıklamada ödeme platformlarının artık müşterilerine Bitcoin gibi dijital varlıklar sunmasının yasaklandığını söyledi. Bunun nedeni olarak da riskleri azaltma gösterildi ve müşterileri korumak dışında bir açıklama getirilmedi. Bu büyük platformların artık Arjantinlilere Bitcoin satın alma hizmeti sunamayacağı anlamına geliyor. Üçüncü haberimiz Zimbabwe Merkez Bankası'ndan. Zimbabwe Merkez Bankası geçtiğimiz hafta yayınladığı bir duyuru ile ülkedeki bireyleri ve finans kurumlarını yaklaşmakta olan altına dayalı dijital tokenlarına katılmak üzere davet etti. Duyuruya göre token başvurularının bireyler için en az 10 dolar, finans kurumları ve şirketler için ise 5000 dolar olması gerekiyor. Banka Nisan ayında volatil yerel para birimiyle mücadele amaçlı tokenların 8 Mayıs'ta yani bugün çıkarılacağını duyurmuştu. Konuya dair yapılan ek açıklama ise şu şekilde. Merkez Bankası token ihracını ve kullanımını iki aşamaya ayırdı. İlk aşamada tokenlar yatırım amaçlı olarak çıkarılacak ve bankalar aracılığıyla satışa sunulacak. Bildiride tokenların dijital cüzdanlarda veya kartlarda tutulacağı ve ikinci aşamaya gelindiğinde de kişiler arası ve kişiler ile işletmeler arası işlemler için kullanılabileceği belirtildi. Banka, fiziki altın sikke sahipleri kendi istekleri dahilinde bankacılık sistemi aracılığıyla fiziki altın sikkelerini altın destekli dijital tokenlara dönüştürebilecek veya takas edebilecekler dedi. Biz de bu konudaki gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Son haberimiz kimlik doğrulaması ile alakalı. Deloitte doğrulama süreçlerini basitleştirmek, sadeleştirmek için müşterilerine tek dijital cüzdanla kendilerini doğrulama imkanı sağlamak amacıyla blockchain teknolojisini entegre ettiğini duyurdu. Bu güncellemenin kimlik bilgilerinin bankacılık ve merkeziyetsiz finans yani DeFi için yasal uyumluluk, e-ticaret için yaş doğrulama, özel oturum açma ve fon toplama gibi çeşitli kullanımlara hizmet edeceği belirtiliyor. Entegrasyon, doğrulama talepleri gibi verimsiz ve tekrarlayan doğrulama işlemlerini hızlandırmayı amaçlıyor. Bugünlük bu kadardı. Çok teşekkürler.
Paribu.